Merhaba Gez Gör Keşfet kanalı takipçileri. Biliyorsunuz ki yakın bir zamanda EİNHELL'in GE-LC 18 volt 25 pala uzunluğu bir ağaç testeresini aldık. Biz bunu ara ara kamplarımızda kullandık ama bunun detaylı bir tanıtımını short videosu olarak yaptık. Uzun video olarak vermedik. Merak edenler için de uzun video olarak tanıtımını yapıyoruz. Biz bunu aldığımızda fiyat 4000'in üzerindeydi ama şu an ne kadar bir fiyatı var onu bilmiyorum. İnternetten takip edebilirsiniz. Şimdi şöyle, bu ürünle birlikte gelenlerden başlayalım. İlk öncelikle bu ürünle birlikte gelen 18 volt 3 amper bir bataryamız var. Evet. Şimdi bunu gösterdik. Hızlı şarj edebilen bir şarj aleti var. Bu şekilde koruma plastiği var. Bu da ürünle birlikte geliyor. Şimdi burada çok önemli bir şey söyleyeceğim. Zincirin takılma yönü. Eğer ters takarsanız bu kesim yapmaz. Bakın şuraya dikkat ettiniz mi? Burası bu şekilde ve bu şekilde. Ve şu yağlardan görünüyor mu bilmiyorum ama burada bir ok işareti var. Ok işareti bunu gösterecek. Zinciri bu şekilde takmanız gerekiyor. Bunu bir açayım. Burası 25 santim uzunluğunda. Zincir Oregon marka. Yağını da ayrı sipariş etmeniz gerekiyor. Yağını da ben ayrı sipariş etmiştim. O da Oregon marka. Genel itibariyle memnunum. Evet, bu şekilde. Bunu temizlemeyi unutmuşuz. Şuraları temizleriz birazdan. Biraz yakınlaşalım. Bakın, sökmek istediğinizde burayı gevşetiyorsunuz. Burası buraya yaklaşıyor. Zinciri bu şekilde taktıktan sonra sıkılama işini de şu şekilde yapıyorsunuz. Bakın buraya girdi. Evet, gerginliği de bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Bu kısım burası. Buradan yağı koyuyorsunuz. Kapağı kapattıktan sonra kontrolünü buradan yapıyorsunuz. Şu an dikkat ettiyseniz bizim yağımız eksik ve yağı tamamlayacağız. Geçiriyoruz.
Bu bazen keserken gevşiyor. Gevşediğini gördüğünüz an bunu tekrar sıkın. Bu batarya üzerinde gelen batarya. Yalnız yeterli olmuyor. Bunu peşin peşin konuşalım. Ben daha sonra 4 amperlik bir tane daha batarya sipariş ettim. Şimdi çok önemli bir şey söylüyorum. Şimdi bunun pala boyu 25 santim. Yani 23 santim en fazla kalınlık, şu şekilde gösterebilirim. Kesebileceği ölçüdür. Bunu gaza gelip de büyük ağaç kesmek gibi bir gaflette bulunmayın. Ben bulundum. İnsan hırs yapıyor, keser diyor. Doğru, bir şekilde kesiyorsunuz. Bir kısmını bir taraftan, bir kısmını öbür taraftan, sonra ortada buluşuyorsunuz. Ama bunun aküsü maalesef büyük ağaçlarda dayanmıyor ve ara ara durmalar yapıyor. Bunun gücü bu. Bunu bilin, ona göre alın. Yani en fazla 23 santime göre düşünmeniz gerekiyor. Hem performans olarak hem de bu makinenin sağlığı açısından o şekilde davranmanızı tavsiye ederim. Daha büyük ağaçlarla uğraşıyorsanız bunu almayın kardeşim. Ama bu şekilde ağaçlarla uğraşıyorsanız kesinlikle çok güzel işinizi görecektir. Biz ormandan sabahleyin ağaç topladık. Kampımızda yakacağımız kadar bir ağaç ayarlamayı planlıyoruz. Bu kadar ağacı bakalım bu makine kesebilecek mi?
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too
Evet, dediğim gibi gaza gelmeyin. Büyük kütükleri kesmek istiyorsanız daha büyük makinelerle bu işe başlamalısınız. Ama bu şekilde bunun daha da kalın olabilir. Hatta şu şekilde kalın da olabilir. Onları bir şekilde kesersiniz. Ama daha kalınına girdiğiniz zaman bu makine size uygun değil.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday.
Bu ölçülerde takır takır işinizi halledebilirsiniz.
Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away.
Gelelim şarj olayına. Ben genellikle şu şekilde yapıyorum. Biri boşaldığı zaman bunu şarja takıyorum. Diğeriyle devam ediyorum. Ondan sonra işimi halletmeye yine kaldığım yerden devam ediyorum. Tutmadım süre. Yani tahmini söylüyorum. 40 dakika. 40 dakika içerisinde bu şarj oluyor. Bu 3 amper, o da 4 amper. İşte birisi 30 dakika olabilir. Bunlar tahmini ama çok uzun süreli değil. Bunu baştan bir söyleyelim. Yani taş çatlasın 1 saat diyelim. Bunu tatlıya bağlayalım. Çünkü dakika tutmadım. Gerek de duymadım. Çünkü saatlerce biz bunun dolmasını beklemedik.
Bu stop özelliği koruma modu aynı zamanda. Bakın çalışmaz. Ne yapıyoruz? Şunu şu tarafa getirdiğimiz zaman bakın çalışmaz. Çalışmıyor. Bunu buraya getirdiğimiz zaman çalıştırma modu şu. Evet, 3 amperlik bataryayı bitirdik. Şu an itibariyle çalışmıyor. Evet, bu şekilde. Şimdi 4 amperlik bataryaya geçeceğiz. Yağmur yağmaya başladı. Biz videomuzu burada sonlandırıyoruz. Eğer siz de kamp ve çadır hayatını seviyorsanız Gez, Gör, Keşfet YouTube kanalını ziyaret edebilir. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olursanız çok memnun oluruz. Hepiniz hoşça kalın. Daha kesmeye devam ediyor. İkinci bataryadayız. Herhangi bir sıkıntı yok. İyi günler.